Arkadaşlar, YouTube Balık Perest kanalından hepinize merhabalar. Bugün yine bildiğiniz üzere kullanmış olduğum Deeppike'ın vibrasyon yemleriyle tatlı su kefali yani kasna avı yapacağım. Şu modelini seçtim bakın. Yani en küçük vibrasyon yemini seçtim. Ve hemen ava geçiyorum. Çok yavaş sarıyorum. Binlik bir makine iki on Shimano F X bir kamışla av yapıyorum. Bu avımda uzun zamandır kasna avı yapmıyordum bildiğiniz üzere. Bu da tatlı su da son avlarım bu arada. Yakın zamanda deniz avlarına başlayacağım. Takipte kalmayı unutmayın lütfen. Alabalık ve kasna avlarına ara vereceğim. Peşinden geldi. Bakın arkadaşlar, tekrar şu yemi göstereyim. Bu yemler Deeppike'ın muhteşem yemleri. Zaten sahtenin üzerinde üç tane delik var. Onu en arkaya takarsanız daha çok vibrasyon yapıyor. Sağ sol yaparak şu şekilde yüzüyor ve balığın dikkatini çekiyor. Balık da saldırıyor. Şimdi bakalım, bu atışta alacağımı düşünüyorum. Aldım. Çok güzel bir boy bastı yakında. Umarım kayadan kesmez. Evet. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir boy geliyor. Hoppala. İşte. Nasıl boy? Bakın arkadaşlar, Deeppike affetmiyor, görüyorsunuz. Bu yüzden bu yemi sizlere öneriyorum. Videolarda da siz de şahit oluyorsunuz. Kocaman bir tatlı su kefali. Yem küçük ama icraatleri çok büyük hakikaten. Kesinlikle güzel bir balık. Bakın arkadaşlar, şunun güzelliğine bakın. Kocaman bir tatlı su kefali. Hemen çıkarıp ava devam ediyorum. Ağzında görüyorsunuz. Hiç affetmiyor. Koca ağız da diyorlar bu balığa bazı yörelerde ama asıl adı tatlı su kefali ve kasna. Şu şekilde. Hemen ava devam ediyorum. Ara verdi bak, alamıyorum.
Özgür. Yok, kocaman değil, önümde bastı çıktı. Arkadaşlar bakın, Deeppike affetmiyor. Çıkıyor, saldırıyor. Gel bakalım. Hoppala. Gördüğünüz gibi balığı paket yapmış Deeppike'ın vibrasyon yemi. Hem yerli üretim hem de kesinlikle atış erimi ve yüzüş olarak muhteşem bir sahte. Hepinize tavsiye ederim. Tüm avcı balıkları yakalayabilecek potansiyelde bir vibrasyon yem. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biri ağzından giriyor ve diğer boşta kalan hemen balığın bir tarafına saplanıyor balık çırpındıkça. Affetmiyor.